Günaydın arkadaşlar. Güzel bir canlı yayındı. Ben keyif aldım. Umarım siz de almışsınızdır. Biraz bugün geç uyandım. Ona doğru. Zaten Şevket Usta yok. Sadece Recep Usta var. O kazıyor şu anda kanalı. Şans çılgınca oynuyor Tarçın'la. <laughs> Şansın da kuduruyor. Ben de ıvır zıvır öyle atıştırıyorum işte. Coco Pops falan yiyorum. Ondan sonra kendime böyle çok mükellef bir kahvaltı hazırlamadım. Daha keyifli bugün ilk kez böyle sakince bir şekilde yapıyorum. Uyduruk kaydırık. Hava güneşli ama ben bugün dinleneceğim. Televizyon izleyeceğim, takılacağım. Size sadece bugün yalancı su böreğinin tarifini yapacağım. Onu çünkü bugünden yapacağım. Siz de onu görürsünüz. Tavsiye ederim, yaparsınız. Pişman olmayacağınız bir tarif. Bana güvenin. Yemeklerde tarifleri çok zamanla oluştururum, seçerim. Kafamda çok fazla kalmazlar. Az öz olurlar. Bu da onlardan biri. Nişanlı olduğum bir süreydi. Yakınımıza geliyorduk İstanbul'a. O yakınımızın tarifiydi. Ruhu şad olsun. Kendisi vefat etti. Hala yaparım. Sıcağıyla yiyeceğiniz bir su böreği ama tavsiyem o. Neyse işte böyle yemek tarifi bile vereceğim, baksanıza. Değişik şey işler. <laughs> Bunlar böyle şu anda çok mutlular. Diğerlerini saldım. Çıkmak isteyen gitti. Ama bunlar çok güzel oynuyorlar. Salak salak. Hop, şansı gördünüz mü? Şans çekirgesi. Onun adını bilsem çekirge takardım. Vallahi çekirgeyi hak ediyor. <laughs> Tanımıyordum yoksa buna çekirge derdim, kucu kucu. İşte böyle. Hadi ben mamalarımı yiyeyim. Sobayı yak. <laughs> Çekirgeye bak, sobayı yaktım. Camından belli olmuyor, kirleniyor. Çünkü kullandığım odunlar hiç hoş değil. Sobayı mahvettiler. Seneye asla şey almayacağım. Böyle karma karışık şeyler istemiyorum. Bu çöpleri bir yakayım. Çammış, işte çıraymış, bunlar mahvettiler sobayı. Çok fazla içi doluyor, is oluyor. Kayın ve meşe alacakmışım. Ve ben de bunları tercih edeceğim. Sobanın içinin dolmasını engelliyor. Bunlar mecburen şimdi bitiyor. Aldığımız o sonradan aldığımız da biraz karışık. Bitsin bakalım. Sağlık olsun. Burası odun memleketi. Buluruz hayırlısıyla.
Tamamdır.
Arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Öpüyorum.
Şimdi kendimi göstermek için tepsiyi bırakıyorum.
Hoşçakalın.
<laughs> Tepsiyi bıraksam kendim oluyor. Duvara dayadım böyle, bu kadar ancak. Tripod gelene kadar idare edeceğiz. <clears throat> Çok hızlı bir börek bu. Öncelikle kabın içine 4 bardak su koyuyorum. Bildiğiniz su. Aldık. 4 yumurta. Düşürdüm. Ve <clears throat> bir bardak sıvı yağ. Şimdi ben bardakları biraz küçük tuttum. Biraz büyük kullanabilirsiniz ama fırın tepsisinde. Şimdi benimki ay açamadım. Bu kuzinenin tepsisi ya, küçük. Muhtemelen böreklerin sayısını da az kullanacağım. Dolu bir bardak sıvı yağı da döküyorum. Biraz da tuz ilave ediyorum. Bu kadar. Olanı biteni bu. Ben köy peynirini sabah suya koymuştum. Normalde beyaz peynir, az yağlı beyaz peynirle yaparım. Şu anda bu var elimde. Tercih sizin. İstediğiniz peynirle yapın. O zevk size kalmış. Dibine birazcık yağ dökeceğim. Tutmasın. Yapışıyor mu? Evet. Biraz zorlar sizi. Düz bir spatula ile çıkarırsınız. Bu tepsiyi hiç denemedim. Bu da sonuçta bir fırın tepsisi. <clears throat> Şimdi ben bayağı uyudum. Uyandım, tekrar uyudum. Böyle bir keyif yaptım. Yukarıda usta devam ediyor. Kanal açıyor. Son anda yetiştim. Bacayı çıkartmış. Burada bacamız var. Aspiratör için kullanmayı planladım. Şöyle yapayım, tepsiyi yarım görün. Bir yandan da bunu çırpalım.
Onu sökme dedim bacayı. Yolumuza baca çıktı yani. Şimdi gösteririm size. Bunu yapayım hemen. <clears throat> Ayrıca kedilerin hepsi dışarıda çok mutlular. Nasıl uçuşuyorlar. Yani evde iki kedi bakmak, burada 5 kedi bahçede bakmakla denk yani. Çok rahat. Kepçe alıp geleyim ben şimdi. Kepçeler de ortada yok. Minicik bir kepçe var şu anda. Dün su basınca bütün kolileri kaldırdık. Altta ıslanan iki koliyi çıkarıp diğer kolilerin üstüne yığdık. Vallahi kapakları yarı açık kaldı. Onlar şimdi kirlenecek. Aklım da onlarda. Şimdi ipek gibi de yufkaymış. Bayıldım. Şimdi bunu bürümcük bir şekilde diziyoruz alta. Bunu hangi tepsi olursa olsun onu aynı böyle yapıyoruz. Hani bu biraz daha bürümcük olur ama diğerine de aynı işlemi yapıyoruz. Buraya göz kararı, benim bir hesabımda yoktur ya, ben şimdi size nasıl ölçü vereceğim. Yani bu sıvıyı en üst kat dahil olmak üzere döküyoruz. Alta çok dökmeyin, en alt kata. Ama az da dökmeyin. Ah, kepçem de gitti Allah. Ne diyeyim ya. Üf. Küçük ya. Kaç tane koymuşlar? Ben burayı bilmiyorum. Parakende. 3, 5 tane. İstanbul'da 7 ve 5 seçeneği var. 5 buna sığar. 5 ideal. <clears throat> Bu 5 yufka 60 liraydı. Bilemiyorum fiyat skalası nasıl ama bayağı da pahalanmış hayat. Yine döküyorum. Kenarlarına, ortasına, her yerine eşit şekilde. Kendinizi yormayın, abartmayın yemeği yaparken. Çile çekmeyin yani, rahat olun. Rahat olduğunuz zaman en güzel yemeği yaparsınız. Aşağı. Allah seni kahretmesin. Çok zor. Aralarında bir tek altı böyle gitmiyor şimdi dışarı. Hepsi gitti.
Sonra üçüncüyü de yapıyorum. 5'i 3'e bölüyorum. 6 kalın yapın. Kenarları da sıkıştırın. Yine döküyorum. Peynir dökeceğim bundan sonra. Peyniri ufalayacağım. <clears throat> Şöyle planlıyorum. Üste çok kalması sorun değil. Zaten aşağı inecek. Dert etmeyin. Peyniri de ovalıyorum işte. Bakalım ufalıyorum işte. Sakın! Bak vallahi döverim seni. Çık git. Git dışına. Bazen çok kızıyorum ya. Çıldırtıyorlar. Ramazan abinin ölçüsünü aldı kapımın. Ben yaptıracağım buraya kapı dedi. Kapı yaptıramıyorum Ramazan abi dedim. Bunun kapılarını da yaptıralım dedi banyonun. Dedim banyo önemli değil. Ben mutfak kapısı istiyorum ki. Ve şu kedilerden özgür iş yapmak istiyorum. Yorulmak istemiyorum. Ölçü aldı, bilmiyorum ne yapacak. Ağacını kendi verip daha makul fiyata bir şey yapacak galiba. <laughs> Çok tatlı. <clears throat> Yemeğe malzeme koymakta cömerttirim. Sevmem eksik şeylere. Sağlıklı diye de <laughs> yağları bile kısamıyorum. Çok tuhaftırım öyle ama yapamam. Ben bol malzemeyi her zaman çok severim. Güzel gibi peynir. Kahvaltı da etmedim ben. Mısır gevreği yedim. Biraz poğaça vardı, onu yedim. Yoksa bu peyniri denerdim. Denemedim hiç. Sakın. Vallahi döverim seni. Gözlere bak. O kadar inattır ki o sarı, sarı inadı var onda. Yok dedim ama illa gelecek. Epeyce koydum. Görüyorsunuz. Ellerim şeyli kaldırmayayım. Tepsinin yanlarını tutmayayım. Bunu da seriyorum. <clears throat> Ben şunu işaretim. Şu kenarları şöyle yaparım genelde. Yanıp kupkuru olmasın diye. Zevkinize kalmış. Şimdi diyeceksiniz tepsi kapatıyor ama vallahi öyle seçenek yok. O çubuğu ben bir duvara dayadım. Neyse bana almış kızım gelecek tripod. Akşamki komediden sonra dedi ki bu kadına bir tripod alalım. <clears throat> Şimdi İki. Bunu neden yapıyorum? Pişerken çok kabarıyor. Hatta o zaman bile yapıyorum çoğu zaman. Boş boş kabarıyor. Evet, kalan şeyi de üstüne döküyorum. Malzemeyi yani şeyi. Lafa bak. Velhasıl çöpümüz, sapımız bu kadar. Bunu dolaba atın. Bir gün bekletin. Farz edelim şimdi yaptınız. Yarın öğlen, bugün akşama doğru yaptım ben bunu. Yarın öğlen misafirim gelecek. Geldi misafirim, iki konuşurlarken siz bunu 40 dakika, 35 dakika artık bilmiyorum. Dakikasını da hatırlamıyorum açıkçası. İyice kızarana kadar. Altını kontrol edin, üstünden daha geç kızarabilir. Kızarana kadar misafiriniz sohbet ederken o kızarır, sıcağıyla yiyin. Kesinlikle sıcakken yiyin. İlk piştiği anda yiyin. Tabii ki sonrasında da güzel ama ilk piştiği anda bildiğiniz su böreği kadar lezzetli ve çok pratik bir yemek. Tavsiye ediyorum. Yıllardır yapıyorum. Çok güzeldir. Afiyet olsun. Hepinizi öpüyorum. Size şimdi ellerimi yıkayayım. Hem ustanın ne yaptığını göstereceğim. Hem de size pazar arabamı da göstereceğim. Pazar arabası da aldım. <laughs> İlk aracımı aldım. <laughs> 400 liraya. Seçenekler vardı. Ben de bunu aldım. Ne çok kötü olsun dedim, ne çok iyi.
Baharın güzelliği.
Öpüyorum.
<laughs> Kış baharı. Kış güneşi. Tarkan gibi güzel bir güneş. Bu şebek geziyor. Tarçın'la beraber. Çekilin bakayım. Ustamıza gidelim. Ay, ay Allah'ım. Düşürecekler beni. Bu arada çizmemizin teki gelmiş bugün. Bir kadın getirmiş. Şevket Usta mutlu olmuştur. Olacaktır görünce. Çöpler toplanıyor. Nasıl gidiyor?
Neydi abla? Çöp parçalana tenik.
Yardım edeyim mi?
Yok, hiç gerek yok. Ben atarım.
Hiç kalmasın ama kiremitler. Sence bir tane yeter mi? Yetmez herhalde bir. Bir römork yeter mi?
Yetmez. Ha, yanına götürürüz.
Tamam, bugünlük bir kısmını götürürüz.
Tabii.
Araba mı geliyor diyecektim. Yok.
Yok, buraya gelmiyor o.
Ha iyi. Gördüğünüz gibi bayağı kanalımız açıldı. Şurada işte bacaya denk gelmiş Recep Usta. Yok yok. Videoya diyorum. <laughs> O da orada şey istiyorum ben. Geçin. Bacayı kapatmıyorum çünkü. Siz söyleyin. Havalandırma. Mutfak için takarım falan diye. Bunu nasıl altından delik de yapabiliriz. Bacayı bozmadan. Onun için onu yerine bırak dedim. Şevket Usta'yla çözeriz. İşte bu böyle bu çöpler. Şu boruyu çıkarmış. Şunu. Onu takacağız yarın. Bakın nazar boncuğu var. Onun bile var. <laughs> Moduk yok bugün galiba. Moduk olsa burada alıştı benden ekmek almaya. Bana kızıyor eğer ekmek getirmezsem. <laughs> Çok tatlı ama. Ana benim baca tütüyor. Yanıyor, yanıyor. Ha işte. Az bakın. Şimdi burası güzel mi? Bakın. Bütün tahtalar eşit olsa gene bir nokta. Böyle hiç güzel değil. Oraya bir şey çakması lazım. Of. Of of. Lakin böyle. Bence şu önce şu önünü alsaydın, kendi önünü.
Alır ben sen.
Merak etme mi diyorsun? Çünkü burada çalışacaksın ya, o yüzden.
Ha alırlar o.
Tamam. Bakayım ben bir Zahide abla ne yapıyormuş. Bakın beşiğimi aldım. Zahide abla da bakıyor, o da merak etti. Ramazan abi hazırlamış. Ay çok tatlı ya.
Ha, onun nurlarını şey.
Kız minicik.
Bir de ay, bir de fırçayla yıkayacağım tertemiz çiçek yani.
Ay şunu. Ne kadar güzel değil mi?
Evet, altındaki tahta dümdüz bak, hiç şeysi yok.
Minicik yapmışlar. Ha.
Kırık mırık yok.
Recep Usta devam ediyor işine.
Ha? Ha.
Recep Usta devam ediyor işine.
Bay bay geldi mi şuraya kadar?
Moduk Zahide ablaların köpeği. Yani Ramazan abilerin.
Geldi ya, az kaldı.
Şimdi mutluluğuna bir bakın. Heh. Moduka yere sürme. Aman. Ben de lafa bak. Tabakla mı yesin çocuk? Moduka afiyet olsun. Oğlum. Ay, tamam, yemeğini kaçırıyor. <laughs> Ya bütün canlıların derdi boğazı ya. Başka derdimiz yok Allah aşkına. Hepimiz anca yemek yemek.
Ben ne yapacağım?
Geldim bakalım. Zahide abla da çıkan bir tel var da onu istiyor. Bir yere çekecekmiş.
Değil mi?
Kesebildiniz mi?
Vallahi kestik, bu kadar yararladık, bundan tutulmuyor.
Değil mi?
Heh.
Burası eğer kazılırsa bunu da öyle çekilir çıkarlar.
1 metre kazıyacak ya.
Tamam işte o zaman çıkar o zaman.
Yeter mi? Ha yeter. Ha çıkar doğru.
Çıkar. O zaman çıkar. Ben bunu şimdi sürükleyerek götürürüm.
Ha, neyi?
Kabloyu.
Ben yardım edeyim mi sana?
Yok kız gelir o.
Ha iyi tamam.
Ha, gelir. Ne yaptın, kapıyı kilitledin mi?
Çektim sadece.
Ha.
Kitleme yok.
He.
<laughs> Gece kitlemeden uyumuşum, hiç haberim yok akıl.
Yine de kilitle. Biz hiç kilitlemeyiz.
Şeyi çevirmeyi unutmuşum ya.
Hayır biz zaten kilitlemeden yatıyoruz desen yine de kilitle. Ben değil de bizim adet değil.
Hay sizinki başka. Benimki zaten ip çekince açılıyor ya. Ben şeyi çevirmeyi bile unutmuşum.
He.
Uyuyakalmışım.
Sen öyle normalde kapat. Gelen geldi mi tıklasın kapıyı açarsın şey dersin.
Tabii canım.
Şey etmedi mi?
Zil falan gelecek hepsi.
Yani.
<laughs> Recep Usta.
Yine de kapını.
Ne oldu?
Bacanı şey etmiş ya.
Dedim niye söktün? Yakaladım onu.
Dövdü bana.
Sen yine de bak sen
Dövdü.
Dövdü beni diyor.
sormadan neden şey ettin? Sormadan suyumuzu patlattın.
Ne bileyim.
Sormadan bacayı söküyorsun. Olur mu canım?
<laughs> Zahide ablaya bak.
Değil mi?
İşimize gelirse öyle yaparım. İşimize gelmişse çeker giderim.
Vuu!
Ya biz sana dedikse, yap dedikse sök elimize ver demedik ya.
Ben hem kırarım hem takarım. Ya. Bir saatten sonra böyle. Benim işime gelmedi, kaşakta bıraktım. Kimse de bir şey diyemedi.
Tehdit mi ediyor seni Zahide abla?
Burası köy yeri, burası köy yeri, karşak değil bir.
Heh.
Bir de sen nasıl oluyormuş da öyle bırakıp da gidersin ya. Olmaz. Yapacaksın.
Çiğdem ablama işimi bitiririm öyle kaçarım.
Aha öyle kaç zaten.
Ha, öten de gitmem.
Ha gitme gitme.
Ha, gitmem.
Öyle kaçma.
Ben dedim onun yüzüne ya. Dedim boşum ben dedim. İşim varsa yoruyorum ben burada dedim. Ya, yalan mı?
İyi demişsin.
Doğru.
Ha. İşim yoksa dedim çeker giderim dedim. Ben ne yapayım ta?
İyi iyi. Sen de bak pisliği de temizliyorsun.
Ha. Biz bunun Ramazan'da ormanda çalışıyoruz.
Çok iyi. Diyor ya çok çalıştık da öyle bir yer şey derdi diye.
Koca bir...
Hiçbir hainlik, zalim şeysi yoktur diye.
Ha.
Ramazan mı?
Ha.
Ya çok ekmekler yedim ben. Yemedim dedim, yalan söyleme. Şimdi motor şey yaptı Ramona böyle. Çevirimiz Ramazan'da ya. Ramuktan koyarım, bir zincirle <laughs> motor çıkarım da bağlayayım. O kendi döner dedim. Sen de bir şey <laughs> verdin bana. Az çok tecrübemiz var o işlerden. <laughs>
Ortan küçük oğlanla bunun küçük ortan kızı, ortanca kız ikisi aynı sınıfta aynı okulu bitirdiler.
Ha.
Ama kardeş gibi birbirlerine.
Öyle. Hiç birbirlerine şey olmadan okulu bitirdiler yani öyle hiç.
Sen bu bana hiç çay yapamadın ya.
Çay mı?
Ya.
Kahve yapsam olmaz mı?
Olur. Ben çaysız yapamam.
Çünkü çay değil.
Ben eve gittim demin kızanları aradım çay yapmam. Ben çaysız.
Sana ben kahve çekeyim, daha basit olacak benim için.
Ya sen Zahide ablam da içsin.
Çünkü çay demlemekten.
Şey yok benim azıcık işim var evde.
Ha.
O çay demlik de şey, fincan da bayağı kocaman kahve fincanı.
İçti içti dün o, biliyor.
He tamam işte.
Çözdü olayı, epey götürür onu. <laughs> Ay Moduk korktu. Moduk ekmeğini yedi, bağırdı bağırdı bana.
Recep o sürükleyerek götürün Recep.
Aha ben şuradan çıktım dolaşalım.
Ha ha. Ha tamam ben sürükleyerek götürün.
Tamam ben gidiyorum kahveye. Sen istiyor musun?
Tamam. Yok yok ben gideyim.
Tamam.
Ayağına dolaştım öyle bir gıcık kaptın. Nerede olursa olsun.
Aynen ben de sevmem Recep.
Ya.
Vallahi ben de sevmem.
Yolun üstünde biliyor musun?
Recep Usta şuradaki bütün taş, kırmızı gördüğümüz her şeyi al.
Ha bunlar da bir hepsini alacak.
He kiremit olan şeyleri.
Kırmızı gördüğün her şeyi al.
Alacak.
Bir tane yetmezse bir daha mı yaparız? Yeter.
Daha bakalım bir yarın işi yaparız da.
Tamam.
Yarın
Zaten bu taşları da bak bu taşları da öyle atacağız da. Çakıl yapacak diye o da yarım yer var ya.
bak be bu taşları alacak mı buradan?
Açayım çakıl yapacağım.
Şunları alalım ya, şunları.
Ha bütün olanları alın.
Beton olanları al.
Recep bu tek
Ha, bu taşlar kalsın burada.
Normal güzel taşları bırak da.
böyle at o zıbı da yukarı.
Niye?
Buraya o taşları.
Önce bir toplasın da öyle atsın.
Tamam da öyle atsın.
Heh. Şimdi atma.
Ha.
Önce bir betonları toplayalım öyle.
Ha sen o boruyu da al buradan.